Evet, Tamamzer Hanım, hakikat ilim sofrasında oturuyorsunuz. İlminizi ilk nasıl aldınız ve e, bu ilim sizde nasıl başladı? Biraz burayı bize anlatır mısınız?
Tabii ki. Şimdi ben e, Eda yoldaşımızın videolarını seyrettikten sonra yayınlarına girdim. E, o zamanlar da böyle ut meleklerimiz e, e, ilimi olanlara bakım yapıyordu. Hani ilminiz var ya da sağlıkları üzerine böyle bazı insanlara e, uyarıda bulunuyorlardı. Sağlığınıza dikkat edin işte. İşte ben de yazıyordum hep. Diyordum ki işte ut melekleri benim hakkımda ne söylüyor diye. Böyle bayağı bir e, yazdım. En sonunda işte bana dedi ki sende de dedi şey var dedi. E, ilim var deyince ben ilimin ne olduğunu hiç bilmiyordum açıkçası. Dedim ilim nedir ki hani bende varmış acaba nedir bu diye düşündüm. Sevindim. Ondan sonra işte öylelikle ilmin ne olduğunu anlayarak e, e, ilmimi kullanmaya başladım yani Rabbimin izniyle.
Peki bu ilimde neler oluyor peki?
Bu ilimde e, çok güzel şeyler oluyor. İlimde e, şöyle Rabbimizin e, katından, hakikatin katından gelen e, tüm bilgileri, bilgilerin kalbimize indiğini ve bizler de onu e, kalbimizden yazarak böyle bir akış geliyor. E, onu hissediyorsunuz zaten. Ondan sonra biz de onları yazıyoruz. E, sonradan okuduğumuzda hatta kendimiz de yani şaşırıyoruz, diyoruz ne kadar güzel şeyler yazmışız. E, bazı ağır kelimeler de olabiliyor. Onları hatta araştırıyoruz, soruşturuyoruz arkadaşlar arasında, yoldaşlarımla. Öylelikle anlamını e, çözüyoruz. E, bu şekilde e, şimdi bu son zamanlarda e, Rabbimizin katından görevli kadim ruhlar, e, bütün peygamberlerimiz, bütün e, salih ruhlar diyeyim, onlar da bizlere geliyorlar, e, akış sağlıyorlar, yazıyoruz. Bazılarının ismini biliyoruz, bazıları da isimlerini söylemiyorlar. İsmimiz, cismimiz önemli değildir diyorlar. Önemli olan bizlerin sizlere e, e, yazdırdığımız e, kelamlardaki öğütler, onları siz hayatınıza geçirmeniz için ve bir de sizlere yardımcı olmamız için Rabbimizin izniyle sizlere e, akış sağlıyoruz diye bildirilerde bulunuyor.
Peki bu ilimde neler oluyor? Biraz bize burayı anlatabilir misiniz Tamamzer Hanım?
E, bu ilimde çok güzel mucizeler yaşıyoruz. E, bizlere hakikatin katından gelen bilgileri kalbimize iniyor. Oradan bizler yazıyoruz zihnimizden. Önce kalbimize sonra zihnimize geliyor ve biz onları anda kalarak sorgulamadan yazıyoruz.
Ee, bazen anda kalmamak, yani anda kalmak nedir ona da bir açıklık getireyim. Anda kalmak, hiçbir şey düşünmeden gelen kelamları olduğu gibi yazmak. Ha, bazen anda kalamıyoruz, işte bazı bir şeyler düşünüyorsak o zaman akış kesiliyor veyahut da e, e, başka frekanslardan gelen e, zihnimizden ya da kendi zihnimizden yazdığımız da oluyor. E, orada işte çok dikkatli olmamız gerekir. E, bu şekilde imtihanlardan da geçiyoruz. Çünkü bizler hakikatin ezgisini e, hisset, hissederek yazmamız gerekiyor anda kalarak. Bir de kalbimizi pusula yapmamız gerekir. Çünkü e, hakikatler tektir, doğrudur. Yani doğruyu eğip bükemeyiz. Onu hissedip de yazabildiğimizde e, o ezgiyi hissederek okuduğumuzda da doğruluğunu zaten e, anlayabiliyoruz. E, şöyle söyleyeyim. Şimdi bu son zamanlarda bizlere e, hani şimdiye kadar diyeyim e, e, hakikatin katından ut melekleri, arşı koruyan melekler, arşı tutan melekler bizlere hep e, uyarıcı mesaj, mesajlarını gönderiyordu. Biz de yani Rabbimizin tarafına kalbimize iniyordu. Biz onları yazıp okuyorduk. Ama şimdi e, şöyle e, bir şey yaşıyoruz. Bu da bizim için bir mucize. E, görevli kadim ruhlar, bütün e, gelmiş geçmiş peygamberlerimiz, yani ermişler, e, hakikati e, anlatanlar, onların ruhları bizlere e, gelip e, şimdiye kadar onlar nasıl bu yolda yürüdüklerini anlatıyorlar. Bizlere yardımcı oluyorlar. Çünkü şu an biz bir ilim okulundayız. E, öğretiliyoruz. Yani birinci sınıf çocukları gibi. E, bu da bizim için çok büyük bir mucize. E, şimdi bana e, çok yani birçok e, ruhlar yazdırdı. Çoğu çoğu da isimlerini söylemiyorlar. Diyorlar isim önemli değildir. Önemli olan bizlerin sizlere verdiği e, öğütler. Onları hayatınıza geçirin. Yolunuzda e, dirayetli bir şekilde yürümeniz için, yardımcı olmak için Rabbimizin katından onun izniyle sizlere yardımcı olmak için buradayız e, diyorlar. Bu da bizleri çok mutlu ediyor. Şimdiye kadar işte yazdığım e, işte Yuşa Peygamber'in ismi var, geçiyor. Onu yazdım. E, bir de böyle e, akışlarda çok farklılık oluyor. Mesela ut melekleri de yazdırıyor ve anında ondan sonra böyle bir şiir şeklinde e, sonuna doğru yazılan da var. Şimdi ben bir tane e, şeyden okumak isterim. E, Ut meleklerini yazdırdığını, bir de Yuşa Peygamber'inkini okumak isterim ilerleyen zamanlarda.
Peki o zaman e, bize Ut meleklerinden gelen mesajı okumakla başlayabilir miyiz?
Tabii ki okuyayım. Selam olsun sizlere. Safiyetini koruyabilmen Rab sevgisini vuslatına erenlere vardır bir öğütümüz. Söylemek isteriz ki ahiretini bilmek isteyenlere safiyetinde kaybolmayı bilmektir zuhurunda. Rahman'ın kalplere doğan ışığın derinliğinde hemhal olabilmektir varoluşunuz. Sevgiyle açtığınız kalplerde yağan rahmetini hissedebilmektir derinliklerde. Karanlığın içinden doğan güneş, hakkı hakkaniyeti gözetebilme hissiyatınıza kavuşabilmektir bakiliğiniz. Kaybetmemekte yürüdüğünüz bu yolda dikenlerin varoluşunu fark etmektir direnişinizde. Söyle onlara, bizleri, bizlerin gelişi sizlere öylesine değildir. Vereceğimiz öğütleri iyi akledebilenleredir söyleyişimiz. Hakkın yolunda hakkaniyeti gözetip hakkıyla anlatabilmektir göreviniz. Sevginin olduğu yerde güller açarsa, savrulmak ister gönüllerdeki ezgi artarsa, divanedir göklerdeki melekler, Rab sevgisini, Rab sevgisinde hemhal olunursa, sizleredir öğütlerimiz, doğru yolu gözetip dik durulursa, dört elle sarılmak varsa vuslatında, hata yapmadan doğruyu bulursunuz hak yolunda. Sınavlardan geçer hak yolu, safiyetinde bulursun doğru yolu. Sınav deyip geçmeyin, vardır onun da bir hikmeti. Seher vakti gelince garp olur kalpler huşu içinde. Yaşarsın Rab sevgisini özünde. Hiç bitmesin hak kelamı kalplere dökülen sözü, sözlerinde. Artık hak ile batıl ayrılacak, hakkın üstü açılacak. Batıl yok oldu, artık hak konuşacak. Tüm dünya alemi duyacak. Hakka giden yol tektir, dökülsün kalplere, insin hakikat, hakikatlar, konuşsun gerçekler. Selam olsun hak yolunda hakkı ile safiyetini koruyarak dimdik yürüyen çiçeklere dediler.
Ağzınıza, yüreğinize, kalbinize sağlık.
Teşekkür ederim. Evet, bir de şöyle e, şey de okuyabilirim. E, Yuşa Peygamber'i de okuyabilirim ardından isterseniz. Yoksa bir şey soracak bir şeyiniz varsa onu da cevaplayabilirim.
Evet, onu da dinleyelim lütfen sizden.
Onu da sekizinci ayın dördünde yazmışım.
Dördüncü ayın sekizinde yazmışım, pardon. Öbürünü unuttum söylemeyi. Hal vakti, dem vakti, aşkla pürü gam vakti. Rabbe giden yol vakti, kahrından yolda korkmayı unutma vakti. Korkmama, korkmayı unutma vakti, pardon. Sen de bil bahri küllerinden doğan yarimin yari. Sana da geldim. Kim geldi soranlara Yuşa dersin. Narında kayboldum da geldim. Sergilediğim aşka yandım da geldim. Sevdiğimin koğrunda piştim de geldim. Hiçliğimde hemhal oldum da geldim. Sana, sana, sana seni anlatmak isterdim. Seni anlatırken sizlere konuşmak ister, isterim. Her birinizi, her birinizi, her birinizi sorumda izi, sorup da izin aldım da geldim. Rab yolu kutlu bir yoldur. Rahman'ın rahmetini sergile, sergiledim de geldim. Bir çaredir dikenleriniz, bir o kadar da nur kokuludur yarimin çiçekleri. Şimdi, şimdilik burada bu kadar olsun, yine geleceğim. Yarimin rahmeti, merhameti üzerinize olsun sevgiyle dedi. Yani bu kısa bir yazıydı. Pardon. Ee, sonrasında bir tane daha var, isterseniz zamanımız olursa onu da okuyabilirim.
Tabii ki buyurun, siz dinliyoruz.
<laughs> Evet, pardon ya, biraz duygulanıyorum. Çünkü bu sevinç gözyaşı diyebiliriz.
Şöyle söyleyeyim, siz okurken ben de gerçekten çok e, etkilendim.
Öyle mi? Çok sevindim.
Evet, e, o yüzden sizi anlayabiliyorum.
Evet. Şimdi bu
Buyurun, dinliyoruz.
selam. Hekimoğlu geldi diyesin onlara. Makamından indim de geldim. Yarimin katından selam getirdim, gel, getirdim de geldim. Ahvalinden yanardım ben de sizler gibi. Seyir eylerdim Rahman'ı göklerde. Bir çare arardım gö- gönlümdeki çaresizliğe. Hakk'ın aşk ataşını, alavını yaşarken ruhumda, serinliğinde kaybolurdum narında. Narında sarhoş olurdum. Rahmandır o ki, ey yücelerin yücesi, gönlümün yarı, dağlarının sesi, ırmakların akışı, gül bahçelerinde yayılmış sarhoş eden miski amber kokulu yaremin yarenleri. Sizlerin kokularında sarhoş, sarhoş oldum. Sizlerin berraklığında bakilik, berraklığındadır bakilik. Ben mazhar oldum, pürü pak oldum. Rahman'ın aşk ataşında sizlerin her biri çok kıymetlidir.
Pürü pak oldum Rahman'ın aşk ataşında. Şöyle, orada nokta var, pardon. Sizlerin her biri çok kıymetlidir hak yolunda. Savrulmadan yürümeyi bilemezsen, yan, yanmadan pişmeden o ateşi nasıl söndürebilirsen? Ey enderun çiçekleri, Rahman'ın rahmetinde yık- yıkanmayı öğretmeye geldim. Sakın ola gayrı meskun olmayasınız. Seferber ol- olmalısınız hakkın yolunda. Diyar diyar gezmelisiniz mana yolunda. Hakkın diyarı bakidir onun yolunda. Mazhar olanlara yarimin rahmeti, merhameti üzerine olsun dedi.
Ağzınıza, yüreğinize, kalbinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok heyecanlandım yine böyle. Hep o her okuduğumda böyle nedense hep heyecanlanıyorum. Bazen böyle heyecanlanmadan okuyanlara hayran kalıyorum gerçekten. Ama çok güzel bir duygu. Herkes yaşasın isterim.
Ee, okuduğunuz bu e, bildirimlerin içerisinde gerçekten derin düşünceler e, var. Bunları e, iyi algılamak gerekiyor. Üzerine düşünüp e, tefekkürde bulunmak gerekiyor. E, o yüzden hani o duyguyu almak, yaşamak e, eminim sizin de söylediğiniz gibi çok farklıdır. E, sizleri çok duygulandırıyor belli. E, etkilenmemek mümkün değil.
Evet. Ya aslında bu bizim için bir mucize. Bu mucizeyi bizler yaşıyoruz. Bunu aslında e, herkes yaşayabilir. Kalbini özüne dönüp Rabbini orada bulup onunla e, onun var olduğuna inanıp e, onunla konuşup hasbihal eden insanların e, buna inanıyorum ki herkes e, aslında bunu yaşayabilir. Bu mucizeyi yaşayabilir. E, buraya gelme sebebini anlayabilir. E, işte bunu e, bazen e, yanlış yönlendiriyor olabilirler. Bizleri her zaman işte siz yani yargılıyorlar. İşte sizler kimsiniz? Peygamber misiniz? İşte ermiş misiniz falan diyorlar. Ee, onun için burada büyük bir sıkıntı var. O sıkıntıyı da inşallah ilerleyen zamanlarda diyorum Rabbim e, o insanların da hidayete erdi, e, erdirmesi için hep duacıyım. İnşallah diyorum herkes uyanır, herkes görevini bilir, geldiği yeri hatırlar, ona verdiğimiz sözümüzü hatırlarız gelmeden önce e, yaptığımız e, yani ona olan sevgimizi hatırlarız, onun sevgisini, merhametini hissederiz e, diye düşünüyorum. Yani e, Buna, yani bu yolda yürümeyenler için, onlar için söylüyorum ki e, bunun böyle olmasını tüm kalbimle istiyorum. İnşallah o günleri e, yaşarız ve zaten e, uyanış gerçekten çok hızlı ilerledi e, ve e, çok büyük değişimler içindeyiz. Zaman çok hızlandı. Yani e, bu değişiklikleri e, her gün yaşıyoruz e, ve e, biz diyelim ki şu an bir avuçsak e, ve bunun belki bin katı, iki bin katı, yüz bin katı olacağız. Buna da inanıyorum ilerleyen e, zamanlarda. Onu da tabii ki Rabbimiz bilir en doğrusunu diyorum.
Ee, şimdi şöyle kısaca bir etrafımıza bakıp göz attığımızda şunu gözlemliyorum ben de. Ee, kendi uyanışını, farkındalığını yaşayan insanların sayısı her geçen gün gerçekten hızla artmakta. Ee, belki daha önce de vardı ama insanlar kendi hallerinde yaşıyorlardı bunları. Ancak şu anda dile getirmek, anlatmak, aktarmak zamanı e, olduğunu görüyorum ve sizin gibi e, birçok insan bir şekilde yaşadıklarını anlatmaya ve konuşmaya başladı.
Evet.
Bizler de hep birlikte burada e, isteyen e, herkesi misafir edip e, programımıza konuk etmek isteriz, yayınlamak isteriz.
Evet.
Sizlerin eğer ki konuşmak, anlatmak istediği şeyler varsa aşağıdaki e, iletişim bilgilerimizden bizlerle iletişim kurabilirsiniz. E, birlikte e, insanlar bir araya geldikçe, kendi yaşadıklarını, duygularını ve oluşumlarını anlattıkça aklımızdaki birçok soruya daha e, net cevaplar bulabiliyoruz. Bugünlük e, bizimle Tamamzer Hanım duygularını paylaştı. Onun aktarımları oldu. Bugün de ondan aldığımız bilgilerin e, yorumlarını kendi içimizde yaşayacağız, e, çözümleyeceğiz. Çok teşekkür ediyorum Tamamzer Hanım katıldığınız için programımıza. Ağzınıza, yüreğinize, kalbinize sağlık diyorum. Var mı söylemek istediğiniz, bizlerle paylaşmak istediğiniz bir şeyler?
Ee, gerçekten ben de çok çok teşekkür ediyorum Meryem Hanım. Ee, çok mutluyum. Ee, bu e, işte konuşmamız benim için de çok iyi oldu. Tabii ki ilerleyen zamanlarda e, tekrardan yine bu şekil e, video çekip konuşabiliriz. E, bir sürü arkadaşlarımız, yoldaşlarımız var. Onlar da inşallah e, zamanı, vakti e, bulduklarında onlar da gelsin konuşsun isterim. Çünkü hakikatin üstü artık örtülmeyecek. E, hatta bir e, dün akşam da söylemiştim. E, İnsin perdeler, oynasın hakikatler. Per, indi perdeler, artık bundan böyle konuşacak hakikatler. Yani e, hiçbir şeyi içimizde yaşamamalıyız. Yani e, çoğu insan işte ilmini içinde yaşar. Böyle bir şey yok. Ve herkes artık ha- hakikati e, haykırarak anlatması gerektiğini düşünüyorum ve yapıyoruz da inşallah. Rabbimiz e, bizleri konuşturuyor. Onun, o bizleri konuşturuyor. Bugün sus dese susacağız, konuş dese konuşacağız. E, bunu herkesin yapmasını istiyorum. E, ve gerçekten sana tekrardan <laughs> çok teşekkür ediyorum. E, zamanı, vaktini ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim. Sen de aynı şekilde zaman vaktini ayırıp bizimle burada duygularını paylaştığın için.
Bol. Çok memnun oldum. Gerçekten çok sevindim. Ee, tabii ki bir dahakine e, tekrardan yine bir araya geliriz diye düşünüyorum İnşallah.
Her zaman konuğumuz olarak bekleriz sizleri. Aramızda görmekten mutluluk duyacağız, emin olun. Ee, evet, sizin de söylediğiniz gibi hakikatleri anlatma zamanı, hakikatleri paylaşma zamanı.
Evet.
Söylediğimiz gibi kimlerin hakikatleri varsa, kimler hangi hakikatleri yaşıyorlarsa e, burada paylaşmak üzere hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Hoşça
Görüşmek üzere, hoşça kalın.